O kadar mı sıkıntı?
Saldırıyor kanka, gelmiyor.
Oğlum saldırır mı bana?
Saldırıyor.
Oğlum o kadar güçlü mü? Gücün yetmiyor mu köpeğe? Evet dostlar, şu anda Şahinlerin mahalleye geldik. Köpek sıkıntıymış. Saldırıyor falan dedi, bakalım nasıl bir şey. Şahin.
Gelmiyor oğlum. Gelmiyor. Nuru.
Köp köpek nerede oğlum?
Burada. Gelmiyor ama.
Oğlum o kadar mı sıkıntı?
Saldırıyor. Ha?
O kadar mı sıkıntı?
Saldırıyor kanka, gelmiyor.
Oğlum saldırır mı bana?
Saldırıyor.
Uzaklaşayım ben o zaman.
Oğlum bir ton para verdik ya, gelmiyor bile.
Oğlum çeksene köpeği.
Gelmiyor.
Oğlum o kadar güçlü mü? Gücün yetmiyor mu köpeğe? Lan.
Gördün mü?
Bu ne oğlum?
Pitbull.
Ay yerim lan seni. Yerim oğlum seni. Yerim lan seni.
Isırır ha.
Çok tatlı lan bu. Lan oğlum saldırıyor lan bana. Tamam. Niye saldırıyor? Adı ne bunun? Aha, ısıracak beni.
Adı Fino.
Fino mu?
Evet.
Fino.
Otur bakayım.
Eğitimli mi?
Eğitimde.
Ha bu o köpek.
Evet.
Lan. Oğlum bu saldırıyor bana.
Saldırı.
Elim versem ısırır mı?
Bence ısırmaz. Dene.
Aha. Aha, saldırıyor.
Nasıl ama?
Aha, ya, ısırıyor, ısırıyor. <laughs> Oğlum bayağı manyak, psikopat lan.
Ee, tabii.
Pitbull mu bu? Orijinal pitbull ha.
Red Nose kanka işte.
Şu an yine bizi dolandırıyorsun ha.
Kanka satayım sana.
Ne kadara satacaksın?
kırk bin lira.
Boyka'yı döver oğlum.
Dövüyor zaten. Kangalı bile dövüyor.
Kangal dövüyor.
Ha, birazdan çıkartayım ikisini de gör.
Allah Allah, kang kangalla buluşturdun mu bunu?
Bir kere. Direkt saldırıyor.
Oğlum bu boykayı yutar ha.
Yutar kanka, şu ağza baksana, bak gel.
Baksana kocaman kafası var ya.
Gel şu ağza baksana. Gördün mü? Bak.
Vay be.
Dişlere bak.
Oo.
Seninkinden büyük.
Oğlum saldırıyor bana.
Saldırır kanka, pitbull bu.
Manyağa bak ya.
Diyorum sana fazla uğra- uğraşma diye.
Sıkıntı kanka. Oh hava çok sıcak.
Sev bakayım.
Seveyim mi seni? Ben de seni sevebilirim. Aa ısıracak. Oğlum parmağımı ısıracak bak, ağzını kapatıyor. Dur. Tamam. Şşş, sakin ol. Bak. Bak gel seveyim seni, gel. Gel.
Sürme bana ya.
Bak sevebiliyorum seni. Bir şey yapmıyorum sana. Kameraya saldırıyor manyak. Oh tehlike. Of çok sıcak, gel gölgeye geçelim.
Asi ya.
Oğlum ben bunu tutamıyorum ha. Çekip götürüyor beni.
Tamam bekle. Arkadaşlar ne kadar terlediğimi görebilirsiniz. Bunlar işte alın teri. Siz videoyu beğenmiyorsunuz ama teri görüyorsunuz. Sen hiç terlememişsin bak.
Ben terlemem oğlum.
Alın teri dökmüyorsun demek ki. Bu emek, bu alın teri.
Her yerden niye vuruyorsun oğlum?
Değil mi? Oğlum bunun adı bence Fino değil. Yalan söylüyorsun.
Ne? Fino la.
Bunun adı Macho.
Maço mu?
Macho mu Fino mu? Bence bunun adı Macho. Şişt, Hüseyin gel buraya. Hüseyin gel.
Keltoş gel.
Gel videonu çekeceğim gel. Kameraya saldırıyor lan manyak. Lan ısıracağım mı?
Şşş, sakin ol.
<laughs> Kameraya saldırıyor.
Hadi gel bunu bağlayalım şimdi kangalla karşılaştıralım.
Kangalla.
Evet.
Oğlum kangalı ısırmasın.
Isırıyor.
Bak kangalı döver ha, haberin olsun. Kangala sıkıntı çıkarır. Değil mi? Tut oğlum onu. Tut oğlum onu. Senin olsun mu? Satayım mı köpeği sana? Ha? Satayım mı? Bak ünlü oldun. YouTube'a çıkarttım seni şu an. YouTube'da görecekler seni. Ünlü oldun. Tamam.
Hadi şimdi kangal almaya geçelim.
Getir kangalı bakalım. Bence bunu sal ya. Gidiyorum bir yere.
Kanka bağlı kalsın ya. Gider daha yeni aldım.
<laughs> Saldırıyor. Lan geliyor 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 Hüseyin geliyor. Ay ne kadar tatlısın sen öyle. Ha? Ne kadar tatlısın sen öyle. Aha! Saldırıyor. Evet arkadaşlar şimdi kangalımız geliyor bakalım. Ne yapacak kangala? Korkuyor musun? Kameradan mı korkuyorsun? Kameradan korkuyor. Kameradan korkuyor arkadaşlar. Birazdan kangal gelecek. Bakalım kangal ne yapacak? Arkadaşlar videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizin güzel yorumlarını bekliyorum. Ne kadar çok yorum o kadar çok video. Benden sürekli video istiyorsunuz ama bir yorum yapmıyorsunuz ya. Ayıp. Değil mi? Senin adın ne? Sen bana saldırıyorsun ama. Kangalı bekliyoruz şu an. Evet kangalımız geldi. Uf kangala bak be, şu asalete bak. Oğlum yavaş getir bak, sıkıntı abi köpek. Haberin olsun. Saldırıyor bak. Tut oğlum onu. Aha. Manyağa bak ya.
Oğlum fena bir şey lan bu.
Oğlum kangal da saldırıyor.
Saldırmıyor aslında oğlum. Gel.
Saldırmıyor mu o?
Yaklaştırayım bir daha. Gel.
Bakalım ne olacak. Onu salsan ne yapıyor?
Sal bakayım.
Dur bekle seni salayım bakayım. Ama sakın ısırma onu, tamam mı? Yeme o kangal. Arkadaşlar bakın. Fino dediğiniz köpek kangalı dövüyor.
Gel. Gel. Gel buraya.
Kangal korktu oğlum.
Gel. Gel. Gel.
Manyağa bak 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 bak. Manyağa bak ya. Arkadaşlar kavga etmezler, öyle şekil yapıyor sadece. Hayır hayır. <laughs> Manyağa bak ya. Kangal bir şey yapmayacak ki, yalandan hırlıyor ya. Sanki bir şey yapacağım lan.
Bak şimdi yuvasına doğru git. Gel. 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 Gel.
Aa, Aa manyağa bak, ısırdı lan.
Sen hayırdır lan? Kişilik oyunu.
Kuş mu? Lan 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 kuş saldırıyor manyak ya. <laughs> Kendini çok iyi koruyor yalnız. <laughs> Ha, ne yapıyorsun?
Gel.
Oğlum kangal abinle alış bak.
Onun zincirden çıktı.
Aynı yerde yaşıyorsunuz. Aha, kangal korktu. Kangal korktu, gördün mü? Kangal korkuyor. Kangal korkuyor. Kangal korkuyor.
Babaanne, video çekiyoruz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz kardeşim. Kangal korktu.
Gel buraya.
Arkadaşlar küçücük köpekten korktu kangal. Gördünüz.
Gel, gel buraya. Hadi gel gidiyoruz gel.
<laughs> Tipe bak ya.
Gel.
Maymun ya. Sen ne yapıyorsun lan?
Gel, geliyor mu?
Oğlum dev gibisin. Kalıbından utan lan. Kalıbından utan. <laughs> Çıkma cama. Bunun adı ne?
Escobar mı galiba?
Escobar. <laughs> Oğlum Pablo Escobar.
Ben de bilmiyorum. Besliyorum ama bilmiyorum.
Şşt. Fino. Macho. Adın her neyse gel buraya. Oh. Lan bana, bana saldırıyor. Sen ne kadar tatlısın öyle. Ah. Sen, sen ne kadar tatlı şeysin öyle. Yerim seni. Ah.
Bu nasıl olmuş büyük?
Escobar. Escobar kafaya bak ama göz sıkıntı.
Gel. Hadi gel. Gel.
Gözleri sıkıntı. Oğlum hiç umursamıyor bile lan.
Korkuyor lan.
Kangal korkuyor. Vallahi kangal korkuyor. Kangal yalandan hırlıyor bak nasıl korkuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Küçücük köpekten kangal korkuyor. Bütün dev kangalları bekleriz. Bütün rakipleri bekleriz yani.
Gelsinler kanka. Gel.
Arkadaşlar bu köpekten korkmayacak başka bir köpek yok yani. Bütün köpekler korkar. Dağılıysanız getirin.
Onur. Hadi.
Karşı karşıya getirelim. Kangalınız bakın nasıl kuyruğunu e, indiriyor, korkuyor, titriyor. Hepiniz görün. Yanlış mı?
Part iki çekelim mi?
Part iki ne?
Selim Boyka'yla.
Boyka'yla Fino.
Evet.
Fino değil oğlum. Fino mu bunun adı?
Ha.
Tamam, Boyka'yla Fino. Kanka, kanka Boyka Boyka sıkıntı ya.
Kim alır? Niye?
Kanka Boyka'yı yer bu.
Vallahi bilemem.
Bak Boyka bundan korkar.
Gel. Sen de gel, seni de seveyim gel.
Vay. Hayvan sevgisi ha.
Tabii her zaman.
Bakayım kolunda da hayvan var. Bu ne hayvanı?
Kurt var. Kurt var.
Kurt var.
İşte geliyor özel.
Bak dişi tabii bak sararmış hep, görüyor musun?
Alan ya. Dişini bile sen fırçalıyorsun ha. Sen ne yapıyorsun kangal?
Tabii. Bak bununkine bak.
Bu kangal Boyka'yla anlaşıyordu değil mi?
Yok. An yo anlaşıyor anlaşıyor.
Anlaşamıyor muydu? Bu anlaşıyor. Emre'ninki anlaşamıyor.
He.
Ulan bana en son kışkırtma çektiniz burada. Hala aklımdan çıkmıyor. Onun acısını çıkartacağım sizden de. Az kaldı, bekleyin. Arkadaşlar eğer bu videoya beş bin like gelirse, bak çok istemiyorum, beş bin like gelirse Fino'yla Boyka'yı karşılaştıracağız.
Anam.
Karşı karşıya getireceğiz. Bakalım boyka korkacak mı? Kangal korktu. Kangal korktu. Acaba boyka korkacak mı Fino'dan? Ha?
Bence korkar.
Oğlum sen çok yaramaz bir köpeksin. Arkadaşlar sizce Boyka'yla bu Fino karşı karşıya gelirse ne olur? Boyka mı korkar yoksa Fino mu korkar? Yorumlara yazın.
Yorumları bekliyoruz.
Evet. Oğlum Boyka abinin yanına götüreyim mi seni? Ha?
Oğlum sana bir şey diyeyim,
Boyka abin kangala benzemez haberin olsun. Ama sana da bir şey yapmaz, merak etme. Boyka abin seni sever.
Boyka yer.
Ama sen sever misin bilmiyorum. Korkabilirsin birazcık. Değil mi? Sen zaten korkuyorsun. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum. Alışık değilim artık, yeter bence bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizin güzel yorumlarını bekliyorum. Bundan sonra ne çekeyim? Fino'yla Boyka'yı buluşturalım mı? Yorumlara yazın. Bu kangalla zaten buluşturduk. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.